Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere oyun videoları nasıl çekilir onu göstereceğim. Şimdi Play Store'ya giriyoruz. Play Store'dan bu ne ya? Oyunları tamam. Ara yerine oy bir saniye. Ara yerine giriyoruz. Ara yerinden buraya Mobizen yazıyoruz. Bir saniye, ha. Yazıyoruz. Burada aynısı çıkıyor gördüğünüz gibi. Sonra indirdikten sonra aç butonu var. Aç butonuna basıyoruz ve burada yüklediğiniz videolar çıkıyor. Ee, bir saniye şu sil, silelim şunu bir saniye. Heh. Burada böyle um, videolar çıkıyor mu? Ben de oyunları çekeyim. Böyle part ikide de videolar nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bye bye.